Evet, herkese merhabalar. Witcher Eğitmeni kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Witcher 3'te nasıl FPS'inizi neredeyse iki katına çıkarabileceğinizi göstereceğim. Şimdi bahsettiğim şey Frame Generation, yani Nvidia'nın 4000 serisinde olan bir teknoloji. DLSS 3'ten önceki DLSS'leri işte düzenleyen, daha iyi hale getiren bir şey. Nvidia'nın kendi teknolojisi. Ama bu Nvidia'nın RTX 2000 serisi ve 3000 serisi ekran kartlarında yok. Göstereceğim şey sadece Nvidia'nın RTX 2000 ve 3000 serisi kartlarında çalışır. Yani 2060, atıyorum 2080, 3070, 3090 vesaire. Bu kartlarda çalışacak bir moddur. Ve TI'ları vesaire bütün türevleriyle. AMD ekran kartlarında denemedim. FSR3 için de bir çalışma var ama çalışır mı bilmiyorum. Nvidia'nın için biz 3060 Ti ekran kartını test ettik ve en az bir 20-30 demeyelim, 30-40 FPS falan arttı. 40 FPS alıyorduk veren işte karga tüneli kısmında. Biz onu 70-80'e kadar çıkarttık 3060 Ti ekran kartında. Ve hiçbir sıcaklık değişimi vesaire olmadı kullanımda vesaire. Bilgisayar yorulmadı. Neyse, şimdi kurulumunu anlatacağım. Benim ekran kartım şu an AMD olduğu için denemiyorum. Moderatör arkadaşımızın ekran kartından denedik. Başarılı sonuçlandı. Yani eğer sizde de RTX 2000 ve 3000 serisi ekran kartı varsa modu kurabilirsiniz. Şimdi modumuzun linki bizim Discord serverımızdaki bu linkler kısmındaki gösteriyorum. FPS arttırma genel modlar kısmında. Buradaki şeyi kaldırıyoruz. Buna tıklıyoruz. Şöyle bir sayfa açılıyor. Görüyorsunuz. Buraya geliyorsunuz. Bakın burada açıklaması vesaire var. Buradan Files kısmına giriyorsunuz. Burada ilk dosyayı 0.90, bunlar Universal veya DLSS Tweaks Edition yok. Buradan Mod Manager değil, Manual olarak indiriyorsunuz. Sonra bakalım. Şöyle bir şey çıkacak. RAR'ın içinde olacak bu. Bu klasörü RAR'dan çıkartıyoruz. Sonra burada bir sürü dosyamız var. Şimdi biz bu Disable Nvidia Signature Checks adlı dosyayı çalıştıracağız ve yes diyeceğiz. Benim ekran kartım AMD olduğu için bunu denemek istemiyorum. Siz de işte bahsettiğim ekran kartlarından varsa bunu yapıyorsunuz ve yes diyorsunuz. Sonra burada iki tane DLL dosyamız var. Bunları buradan kopyalıyorum. İkisini de alıyorum.
Oyun dosya konumunu açıyorum. Witcher 3 bin kısmından x64 dx12. Bakın gösterelim tekrardan. Bakın. Bin kısmına giriyorum. Bakın burada x64 dx12 var. Bu iki dosyayı ben buraya atıyorum. Sonrasında burada işim bitiyor. Silmesini de göstereceğim. Oyuna giriyoruz, tamam mı? DirectX 12'de açıyoruz oyunu. Açtıktan sonra şöyle bir şey olacak. Grafikler görüntü kısmından ekran kısmına geliyoruz. Ve bunu açıyoruz. Bakın böyle bir ayar gelecek size. Normalde size kapalı oluyor bu büyük ihtimalle. Bakın bunu açıyoruz. Oyunumuz da aktif olmuş bir şekilde çalışıyor. Şimdi bunu kaldırmak için bu hatırlarsanız göstermiştim. Bin kısmında bir tane text dosyası açılacak. Bu modu kurduktan sonra. Onu da siliyoruz. Sonra burada Restore Nvidia Signature Checks bu. Bakın baştaki klasörden. Bu klasörü silmiyoruz modu kurduktan sonra. Bu programı açıp yes diyoruz ve bütün kayıt dosyalarını vesaire, kayıt dosyası demişim. İşte kayıt metinlerini vesaire siliyor. Yani modu kaldırıyor. İçi rahat etmeyen arkadaşlar ise Steam'den dosyaları doğrulayabilirler. Temiz bir şekilde silmiş olursunuz. Yani modumuz böyleydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Discord linkini açıklamaya koyacağım. Bu modu buradan indirip kullanabilirsiniz. Abartmıyorum, bir en az 40-50 FPS'e kadar çıkabilirsiniz. FPS artışında. Ve oyunda hiçbir sıkıntı, bozulma vesaire olmuyor. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Takipte kalın.